O oyun hilelerini oynuyor. Vallahi izleyeceğim. Rakibi izle, oturup izleyeceğim.
Yaşamaya imkan yok.
Vallahi izleyeceğim. Aşağıya indik.
Hile mi?
Yok lan adamlar hile. Herkes hile oyun ya.
Hayır.
Sniper'ım yok. Vuracağım ama yine de. Nereye attın Murat?
Al abi, almadın, tekrar aldım, at.
O adamı geçirmediniz değil mi? Buggy'nin arkasındakini.
Ona hiç bakmadım.
Buggy'nin arkasındaki ne oldu?
Lastikleri de aldı.
Aa.
Oo bak, baktığın açıda adam seni görüyor, hemen indiriyor miniyle. Aldı bizim arabanın tekerleri.
Ne hali varsa versin. Ha. Anıl ta hadi bakalım. Abi bu etkitlesini birinci yapmasak biz de adam değiliz demiş. Hadi bakalım kanka. Bu 48 2 gün sürecek ama. 24 saat 48 aynen 2 gün. Sıkıntılı bir süreç.
Bacaklarım ağrımaya başladı.
Ana kar var Red Kit.
Var abi. Vereyim mi, istiyor musun?
Vallahi mı?
Bende 6 falan vardı ha.
Al abi, ne olacak ya?
6 var bende.
Kompansatörler, full set,
Al altısını da attım.
M4 bıraktım sana. Var var 6 bende var.
barrel full, şey full.
Tamam.
Mermi atma 762 birazcık.
4. Ha 760 galiba, başka silah yok zaten.
Ben o hileyi vuracağım.
Onun ağzını yüzüne vuracağım. Onun...
<laughs> Ya. Göstermeyeceğim ya.
Ya. Mami.
Görmüyorum ki adam bana göstermiyor. Ot var önümde ya chat. Nasıl vuracağız chat?
Mami.
Abi şunlarla uğraşacağımıza çıkalım oynayalım ya.
Ali sen nerede öldün kanka be?
Kanka nereye çıkıp oynuyorum? Alan burada. O adamın orada darlanması lazım. Ana. Araba Murat setin var mı?
Var, ne oldu?
2 set mi var?
2 var, kaskım 3.
Oo. Arka.
Arkadan geldi.
Hop arka AVM çatlattı birini.
Gitme oraya ölürsün.
Gitme.
Hileye ölecekler.
<laughs>
Oğlum lan duvarımı vur. Lan bu da hile.
Oha.
Öl. Bu da mı hile?
Oha oha, bu da hile, bu da hile.
Bu da hile.
Düşüreceğim bombayı.
Nasıl iniyor?
Bum. Acele etme kaptan.
Hepsiyle, hepsiyle.
Can basıyor hepsi. O oyun hilelerini oynuyor.
İmkan yok yaşamaya.
Vallahi izleyeceğim. Rakibi izle, oturup izleyeceğim.
Yaşamaya imkan yok.
Vallahi izleyeceğim. Aşağıya indik.
Hile mi?
Yok lan adamlar hile. Herkes hile oyun ya.
Hayır, ben de bunlar da yani boşuna raşatmamışlar böyle özgüvenli bir şekilde.
Oyun gene bok yedi.
Hadi hile vs hile.
Hile vs hile izleyek azıcık. Bayağıdır izlemiyorduk. Bak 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 şuna. O da hile lan.
Hadi bakalım hadi.
O da hile bak ya.
Fuat ki
Bak bak. Bak şu an 3.5 attı, tamam mı? Diyor ki onlar döndü.
Ne oluyor lan dedi.
O da hile kanka. Ama biz daha güçlüyüz.
Fuat kendine güveniyor bence bak.
Bak.
Bir MK sprey atması yok mu şimdi oraya? Bak izleyerek çıkıyor işte. Bak, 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 bak.
Karşıdaki hile daha iyi.
Bilmem, mini kullanıyor, çok güvenmiyor.
Ben fight'ları izleyemiyorum ya. Oyunun bug'da adamlar sabit duruyor.
Şu an sabit duruyor adamlar zaten.
Bak şu anda olduğu yere scope'u açtı. 3x'e çekti. Gitti.
Oo, Farah fena.
Biri Farah, biri Fahat. <laughs> Bunlar akraba mı acaba?
<clears throat>
Karşı daha güçlü ile.
Ulan çözdün işi ha, yemin ediyorum.
<laughs>
Akraba elli kardeşim bunlar.
Direkt. <laughs>
Abi toparladı gibi kendini.
Hesabında var mı şu an senin 70k elmas?
Yok kanka.
Yok mu? Düşürdü valla.
Oo!
Oğlum bu arada 3'ü de hile.
M200 spreyi gördünüz mü? Gördüm. Ben dedim bu takım alır, bu takım daha güçlü.
Kardeşim sakin ol. Evi yıkacaksın, sakin ol.
Kanka bu takımın 3 hep 3'e 3 hile.
M200 de nereden attı spreyi, gözünü seveyim.
Bunların biri nerede ölmüş lan?
Adam evi yerinden sökecek.
Hadi bakayım golü olan. Ben SV'yi tutuyorum kanka. Paramı boş geç.
Farah'ı ben zaten boş verdim de.
M249'u benim adamım.
Farah yine mini ile tak tak head atıyor da bunlar komple sprey atıyor, uzak yakın mesafe sınırı yok.
Öf, bir de 6x3'e çekti.
<laughs> Hile bile çekiyor ya. Bu ne ya?
<laughs> Adamın sırtında AVM var, ihtiyaç duymuyor.
<laughs>
M200 de tarıyor buradan orayı.
<laughs> Sinirlendi dur.
Dur lan dedi şu yazıktır dedi, şu AVM'den bir iki tane atayım dedi.
Sinirlendi dur, AVM çekiyor. Sinirlendi sinirlendi.
Zaten bizim Fahad'a baksana, kıyafeti tam hile kıyafeti.
Kapıyı tutturamadı.
Oo.
O da
Koçlarıma benim.
Araba geldi mi?
Kendi adamları.
Yok yok kendileri.
Açlıyor açlıyor.
Ha.
Bu çocuk tek başına da rush atarsa hiç şaşmam. 2 numaraya bak. Aa, bu araba bizde çıkmadıydı. Çocuklar da çıktı.
<laughs> Adamla araba çıkarma hilesi bile var.
Aa gördüm bak.
Rushlayalım diyor şu anda.
Ya gel diyor bizim hileler daha iyi diyor, gel rushlayalım.
Bağırıyor bin diye, arabaya bin diye bağırıyor şu anda.
Şimdi arabayla oraya bir uçması yok mu?
Acaba eksi kaç yedim yine ya?
Bunlar şu anda ne konuşuyorlar acaba?
Sağdan araba uçtu gidiyor onlara. Görmedi salaklar.
Lan görmez mi onlar, çok umursamamıştır.
Görmedi görmedi.
Şu inceleme işi ne zaman bitecek demiş. Vallahi ben de bilmiyorum kanka ya. Bitsin en yakın zamanda.